Neye ihtiyacımız varsa iğneden ipliğe, tanktan, toptan, tüfekten, yolda yürüyen arabaya kadar biz her şeyi imar etmek için yola çıkacağız. Biz böyle söylediğimiz için bize diyorlar ki lan bunlar deli. Akılları başlarında değil. Doğru. Bizde delilik var ama biz işimizin delisiyiz. Memleketimizin delisiyiz. Ben şuna inanıyorum. Birisi çıksın, Anadolu'yu, Giresun dahil, her tarafını dolaşsın. İktidara geldiğimiz zaman biz bunu yapacağız. Burada deli var mı diye soracağız önce. Niye? Çünkü bizim yapacağımız işlere ancak işinin delisi olan insanlarla biz başarırız. Başkalarıyla başaramayız. Biz bunu denedik ve gördük. Dağları devirir bizim insanımız. Yeter ki siz onun elinden tutun. Yeter ki siz arkandayım deyin.